Bugünkü dalışımız denizi genel bir anlamda takip ediyoruz biz zaman zaman ne değişiklikler oluyor. Bu arada geçen gün çektiğimiz izmarit yuvalarına baktık. Yumurtalar açılmış, hiçbir izmarit yok. Yuvalar kalmış, boşaltmışlar yuvaları, ebeveynleri. Tabii bu arada yine başka balıkların yumurta bıraktıklarını görüntüledik. Özellikle siyah olan Akdeniz'e has papaz balıkları var. Siyah siyahtır onlar. Falezlerde de sık sık görürsünüz. Şu anda yumurtlama dönemi.
Ebeveynlerin yumurta bıraktığını, yumurtaya sürekli olarak yüzgeçleriyle taze su gönderdiğini ve diğer türlerden de yumurtalarını koruduğunu net bir şekilde görüntüledik. En azından balığın zehirlenmediği bile büyük bir olay Antalya için. Ayrıca o pandemi süreci döneminde kıyıda balık avcılığı yapılmadı. O yakalanmayan anaçlar, o balıklar doğada anaç olarak şu anda yumurta bırakıyor. Bu bile denize bir katkıdır. Yani bu açıdan bile baktığımızda bu bile denize bir katkıdır. Şeye faydası var. Doğaya, her şeye, sokakta kirliliğe bile faydası var. Bu tür yanımızda torbamızı taşırız. Çıkarken gördüğümüz bütün kirlilikleri alır geliriz. Şu anda onu topladık. Tabii insanlarımızın duyarlı olması lazım. Plastiği görüyorsunuz. Plastik her şeyde var. Ambalajlı kutular var, şeyler var. Şu anda evet. Şu anda görüntülediğimiz onlar. Görüldüğü gibi pet şişe ve ambalaj kutuları daha çok plastik. Plastik bu yüzyılın baş belası. Çağımızın baş belası. Mikroplastikler özellikle bunların parçalanması, küçük parçacıklar hale gelmesi plastik kirliliğin en kötü örnekleri. Açılma oldu. Vatandaş serbest. Herkes görüldüğü gibi denize giriyor. Bizim vatandaşlarımıza gelip burada yediklerini, içtiklerini yanlarında götürsünler. Özellikle pet bardaklar var, küçük bardaklar var, plastik bardaklar. Onların hepsi suyun içerisinde. Rüzgarla uçuyor, denize gidiyor. Bunlar plastik kirliliği oluşturuyor. Biz bir kısmını aldık ama çok daha hala denizin içinde var. Bunları yapmasınlar. Her getirdikleri her şeyi götürsünler. Bakın şurada hemen çöp kutuları var. Oraya atsınlar. Bu kirliliği yapmasınlar diyoruz. Bak şort, bira şişesi, bira kutuları.
Bildiğiniz üzere işte bira şişeleri olsun, ambalaj atıkları olsun, özellikle paket servislerde kullanılan pet bardaklar, ıslak mendiller. Bunların hepsi insanların buraya getirip sahilde tükettiği malzemelerin daha sonrasında suya oluşmasıyla biz su altında buluyoruz. Yine aynı şekilde bir şortumuz var. Yani su altında bulduğumuz ilginç malzemelerden biriydi bugün için. Ama çok sık ambalaj atıklarıyla biz su altında karşılaşıyoruz.
Termoklin tabaka, kristal tabakayı görüyorsunuz değil mi?
Kristalli. Malzemeyi nerede ekliyoruz?